Ehliyetimin süresi doldu. Ben de e, fotoğraf falan çekilecek tabii bugün. E, dedim hazırlanayım. Sizi de benimle götüreyim. Ondan sonra da birkaç e, eve bir şey bakmak istiyorum. Onu yaparız. Ulta Beauty'ye gitmek istiyorum. Bir şey gördüm. Çok heyecanlandım. Onu almak istiyorum. E, bu arada şu anda videoyu burada açmamın sebebi şu. Hani demiştim ya evdeki e, beyaz eşyalar çok ses çıkartıyor diye. Şu anda kurutma makinesi çalışıyor ve uzak yani buraya aslında. Şu sesi dinlemenizi <laughs> istiyorum. Umarım duyuluyordur. Ev o kadar titriyor ki. Şu titriyor ya. Nereden nereye şu titriyor yani. Ee, neyse uzatmıyorum. Çıkıyoruz. Ya çok minnoş. D M V'deki kadın şey çıktı. İngiliz çıktı. Ee, sen Türksün. Türk ismi bu dedi. <laughs> Evet dedim. Ee, ben de, de Türkiye'ye gittim dedi on dokuz yirmi yaşında. Ee, Turgut Reis, Bodrum, e, işte gezdim, dolaştım, bayıldım. Hep, hep gitmek istedim ama bir türlü hiç kısmet olmadı. Sonra da Amerika'ya taşınınca daha da uzaklaştım. Yine gidemedim falan dedi. Ah dedim, benim işte eşimin babası da İngiliz falan, onu da ge- işte götürdüm. Geçen yıl işte İstanbul'a gittik, oraya gittik, buraya gittik falan. Dedi ya dedi İstanbul'a hiç gidemedim, içimde kaldı falan. Onu duyan yan taraftaki veznedeki adam kafasını uzattı. Aa dedi, ben dedi şey izliyorum. Muhteşem Yüzyıl. <laughs> Dedim hangisini izliyorsun? Nasıl hangisi? İki tane mi var dedi. Dedim bir tanesi Süleyman, Süleyman'ın hayatı. Bir tanesi ondan sonraki padişahın hayatı. Aa dedi yok dedi ben Süleyman'ı izliyorum ama da iyi oldu bunu söylediğim. Bitince de onu izlerim. <laughs> Dedim hangi bölümdesin? Bilmiyorum dedi, kırk beş mi kırk altı mı ne? Ay dedim çok güzel şeyler yakındır geliyor. <laughs> Ben dedim on üç yıldır döndürüp döndürüp o <laughs> diziyi izliyorum. Şu ışıklardan çıkayım diye konuşmaya devam edeceğim. Unuttum ne dediğimi ama öyle yani bayağı e, hızlı ve çabuk ilerleyen bir e, şey oldu. Fotoğrafını çekti falan. Dedi bak dedi ilk fotoğrafına bak dedi, şimdiki fotoğrafına bak dedi ne kadar e, değişmişsin. Ama dedi bence güzel yönde dedi, kilo mu verdin sen falan. <laughs> Yani gerçekten hayatımda geçirdiğim en minnoş D M V e, şeyiydi, e, randevusuydu. Şimdi şunu e, iade edeceğim. Ondan sonra beraber Target, Hobby Lobby, en sevdiğim yer Hobby Lobby gezeceğiz. Evet, evimizin her şeyi Hobby Lobby'ya geldik. Burayı bana arkadaşım Merve gösterdi. Her zaman her şeyde bir sebepten dolayı indirim var. Şimdi beraber gezeceğiz.
Buradan ağaç almıştım. Hatta o ağacın aynısından bulabilirsem bir tane daha alacağım. Ama her şey var ya. Salak saçma e, jelibondan tut, kitaptan çık, İncil'den tut, makastan çık. Her şey var gerçekten. Yapıştırıcılar, bilmem neler. Her şey ya. Şu şeylere bayılıyorum. Yapma çiçeklere. Evde hatta bütün çiçekler yapma. <laughs> Kendime bakamıyorum. Çiçeğe mi bakacağım? Bakamıyorum. <laughs> Bakamam. Ee, böyle ay şunlar ne kadar güzel. Ne kadar minnoş. Yaz çiçekleri bak beyaz beyaz. Buradan almıştım ağaç. O benim aldığım büyük ağaçtan kalmamış. Şu muydu ya? Bu. Ha bu bu bu. elli dört dolar evet. Bu ağaç. Bundan bir tane daha e, evin başka bir odasına almak istiyorum ama şu an azıcık şunları gezeceğim. Mesela bunlarda yüzde elli indirim varmış. Siyah vazo o kadar her yere giden bir şey ki bir tane alayım. Mesela atıyorum e, bridal shower mı var, baby shower mı var? Geliyorsunuz Hobby Lobby'ye. <laughs> Bir de mesela bir gün geliyorsun, indirim yok. Mesela şu anda bunlarda yüzde kırk indirim var. Bugünlük ama. Yarın gelseniz olmayabilir. <laughs> O yüzden böyle haftada bir iki kere gelip e, bütün evin ihtiyacını yüzde elli, yüzde kırk indirimle alıp çıkabiliyorsunuz. Mesela işte guest yazıyor üstünde. Çok güzel değil mi? Burayı arkadaşım Merve gösterdi bana. O gün bugündür her gün buradayım. Bayağı her gün buradayım yani. Mesela şunlardan aslında ihtiyacım var. Şunu ben gidip büyük bir sepet alayım ya. Büyük bir sepet alayım. Bunları dolduralım. Bahsettiğim yapma çiçekler bunlar işte. Evin resmen her yerine bunlardan aldım ama çok hoşuma gidiyorlar. Beyazı da var. Beyazı da güzel aslında. Tamam, ben bir sepet alayım. Alamadım bir türlü ya. Bir gideyim bir sepet alayım. Geleyim. Evin girişindeki alana böyle bir fotoğraf duvarı oluşturmak istiyorum. Şu çok büyük ama şu iyiymiş ya. Ya ben odaya aldığım mavi yastıkları Amazon'dan aldım. Ve buradakiler o kadar daha iyi, kaliteli ki çok pişman oldum yaptığıma. Aha, bir de aynı şekilde odada bir tane böyle bir yastık var. Çok böyle küçük gibi kaldı. Hiç hoşlanmıyordum ondan. Ve burada tam istediğim boydakini buldum. Alacağım çünkü çok iyi. Yani ol bakalım. Alıyorum çünkü yüzde elli aha indirim var.
Ee, baktım hani büyük kaldı ya da güzel olmadı falan. Gelir geri iade ederim ama çok hoşuma gitti, alıyorum. Şöyle bir boyu da var ama bana böyle lazımdı. Şu da keza çok şık. Yeşil mi alsam acaba? Ama yok ya, şu çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum. Şimdi bunu bir alacağım, eve gideceğim. Evde bakacağım. Beğenmezsem gelip geri iade edeceğim. Şu siyah şeyi niye aldın Helin? Onu da eve gidince <laughs> gösteririm niye aldığımı. Ya şu da çok minnoş. Salondaki koltuğa bir tane böyle kenarına alsam, hem salona renk katsa. Olmaz mı? Olur gibi. Bunu azıcık düşüneceğim. Ne alaka yani, pamuk şeker yapma makinesi var. Yanında da şuruplarıyla muruplarıyla yani hani her şey, her şeyiyle. Burada dondurma yapma makinesi var. Aşağıdakiler dondurma yapma makinesiymiş. Bu ne yapıyor? Ha, bu kar gibi cibi cibi bici bici mi ne, ondan yapıyor. Kettle falan var. Yumurta kaynatma makinesi. Ne alaka? Me, teeny tasty toasty. <laughs> Çok komik. Çok güzel şeyler var ya. Şimdi en sevdiğim yere gidiyoruz ama duvar dekorasyonu. Ee, ama bu şu anda şey yok, indirim yok. İşte ben buraya <laughs> haftada bir gelip duvar dekorasyonlarını yakalıyorum. Mesela şundan var bende. Çok severek almıştım bunu da. Öyle. Çok güzel değil mi? Burada oturanlar gelin gelin bakın. Her eyalette de var yani. Hani sadece buraya özel bir şey de değil bu Hobby Lobby. Bir sürü ya. Her yer duvar dekorasyonu ya. Bakar mısınız? Bitmiyor yani. Bunun arkasındaki reyon da öyle. Burası da öyle. Bir sürü. Bir de ayırmışlar mesela bunu tuvalet, banyo, çocuk odası, bebek odası falan. Devam ediyoruz. Bu reyon full, bu reyon full. Burası keza aynı şekilde. Tam gel evini dekore et git yani. Buraya böyle oyun odası için dekorasyon yapmışlar. Man cave. Bunu alayım, Kevin'in odasına koyayım ya. Çok çok eğlenceli ya. Bayılıyorum gerçekten buraya. Bitmiyor yani gördüğünüz üzere. Mesela burası tuvalet herhalde. Tuvalet dekorasyonu. Bitmiyor yani. Gerçekten bitmiyor. Altı tane şu çerçeveden aldım. Şu iade edebilirim. <laughs> O yastık konusunda emin değilim. Bu çerçevelerde indirim var. Şu büyük şeyi uzun zamandır arıyordum. Onu iade etmeyeceğim. Ama sonuçta Bu kadar. Her şey çok hızlı ilerliyor. Çok hoşuma gidiyor. <laughs> Markete geldim. Ondan sonra da tam orada görüyorum. <laughs> O e, Ulta Beach'te bahsettiğim o dudak şeyine bakacağım. Sonra eve geçeceğim. Çok hoşuma gitti. Benim evin rengine pek uymuyor gibi ama ekstra oturma alanı çok lazım. Şu da keza çok şık. Yeni bir şeyler geliyor galiba ki burası biraz karışık duruyor şu an. Neler gelmiş? Bundan var zaten. Bir daha aynısından otuz kere <laughs> almanın mantığı yok. Şöyle bir şey bakıyordum ama daha koyu renkli. Altı. Hmm, ne olabilir, ne olabilir? Gördüğünüz gibi çok karışık şu anda burası. Büyük ihtimalle gerçekten yeni bir şeyler geliyor. Buraya sonra <laughs> yine gelmek lazım. Bugünlük çıkayım. Ay şunun kaçıncı görüşüm ya. Çok hoşuma gidiyor. Niye de inatla da almıyorum da yani. Banyoya aslında şöyle bir şey almak çok şık olmaz mı? Üstüne koyarım sabunluğu falan. Aa dur bir dakika. İlla mutfak diye mutfakta kullanacağız diye bir şey yok yani. Banyoda da kullanılır. Neden kullanılmasın? Bunu birazcık düşüneyim. Ben iki hafta <laughs> iki hafta bir düşüneyim. Halılar. Bana böyle hala çok uzun bir runner lazım. Ama güzel bir runner görmüyorum. Çok güzel oluyor. Böyle sanki arkadaşımla gelmişim gibi oluyor. Konuşuyorum. Kendi kendime de olsa. <laughs> Ama güzel. Aha lambalara bakacaktım. Aa ne kadar minnoş bir lamba bu. Kırık mı? Ne olmuş bunlara? Minnoş bir lamba. Çok hoşuma gitti. Arkada siyahı da var. on iki dolar. Ne ki yani bir lamba için. Ee, ama kafamdaki şeyleri bulsam ona göre alsam istiyorum. Böyle bir set halinde her, her derim yani. Bunu alırım, bunu alırım, bunu alırım. Bitti gitti olur. Şunda hala bu kadar gözümün olması peki. O kadar istiyorum ki bunu. Yok ama pahalı yani. yüz, yüz yirmi dolar mı ne? Şundan aldım. Bunlar benim iadelerim, hatta geri getirdim. Hiç olmadı benim e, salona. Olacakmış gibi geldi. Boyutu çok büyük kaldı koltuğun yanında. O yüzden belki de hani yuvarlak bir şey değil de daha şunun gibi bir şey mi alsam bilmiyorum ya. Benim yeni koltuk almam lazım aslında. Bu yani olay. Koltuk lazım. Charlotte Tilbury şeye gelmiş. Ulta'ya. Şu pudrada o kadar gözüm var ki.
Ama param yok. <laughs> Yani bunda kırk sekiz dolar verecek. Bende bu para yok. Yok. Yalan yok. Yok yani. Bunlar çok güzel. Yok. Geldiğinin, gelmemin sebebine doğru ilerliyorum. Alıp çıkacağım. Başka hiçbir şey almayacağım. Vallahi almayacağım. Bu muydu marka? Marka neydi yahu? Dur bir telefondan bakayım. Doğum günümde bu anneanne tırnaklarıyla, bu yüzük hep kayıyor ya. Ee, olmayayım. Niye odaklamadı ya tırnaklarım? O kadar çirkin ki odaklamak istemiyor. Heh. Görüyorsunuz. Şaka gibi değil mi? Takma tırnak alayım dedim. Çünkü yok yani benim şey <laughs> verecek. yüz otuz dolar param yok maniküre gidecek. Şöyle üstünü kapatırım diye. Şunu alacağım sanırım. Direkt tırnağın üstüne yapıştırıyormuşsun. Şöyle bir rengi daha var. Ama şu elimdeki daha büzükmüş gibi geldi. Hı. Çok çiğ geldi gözüme. Şu nasıl? Bu da koyu. Bu da çok mu pembe? Karar veremedim. Şu iki tırnağa karar verdim. İkisinin şekli birbirinden farklı ama renkleri birbirine benziyor. Ay, burada Dyson. Şu ürün için ölüyorum, bitiyorum. Ama almayacağım. Alamam. Yok param. Bugün de ne şey yaptım ya. Acın, acı, acıttım kendimi. Acı, acın. Konuşamıyorum ki artık, iyice saldım gitti neyse. Böyle aldım bunları da çıkıyorum. Şimdi eve gideceğim. Bizim bu e, <laughs> içinde e, bunun neyse artık bira bahçesi <laughs> olan e, şey geldim. Çünkü neden olmasın? Doğum günümüzü kutluyorum. Bir tane beyaz, bir tane kırmızı şarap alıyorum. Hiç de denediğim de marka da değil, tipini beğendim diye. <laughs> Alacağım ya, bayağı başka bir sebebi yok. Tipini beğendim sadece. Hani şunlar var. Kurdeleli, bunu beğendim için bunu alıyorum. Afiyet olsun. Hadi bakalım. Yastığı buraya koydum. Düşündüğümden çok daha koyu e, rengi çıktı. Benim diğeri çok daha açık. Şuna çok daha benzeyen e, bir renkti. O yüzden etiketini çıkartmadım.
Bunu geri iade etme olasılığım biraz yüksek gibi. E, şu yanlardakilerle aslında uyuyor, yalan yok. Ama neden bilmiyorum, gözümü rahatsız eden bir şey var. E, şuralar çok boş. Bunu şimdilik öylesine koydum. Buraya daha farklı aslında böyle bir yeşil eklemek istiyorum. Çünkü bu sandalye burada çok boş kaldı. Bunun ayaklarıyla şu kenar uyuyor diye e, bunu böyle yaptım ama bu sefer yeşil çok az kaldı burada. Aslında aşağıda alt katta bir şey var. Onu bir getirip koyayım bakayım, şu yeşile biraz e, <laughs> ek sağlayacak mı? Belki o zaman şu kahverengi de çok gözüme batmaz. Bir alayım geleyim. Bu yeşil saksıyı alt kattan buraya koydum. Bir, birazcık da olsun sanki o e, yeşilliği verdi gibi. Bir iki bir yeşil <laughs> bir şey daha lazım gibi şu an çok. E, keşke şunu mu yeşil alsaydım? Aa, vardı aslında yeşil orada ya. Gideyim bir de yeşil <laughs> yeni alayım koyayım bakayım nasıl duracak. Ya da şu çok küçük kaldı burada ya. Çok e, şununla şunun arası çok boş duruyor. Oraya bir şey, yüksek bir şey lazım. Ne var? Bir şey var. Dur onu bir koyayım bakayım nasıl olacak. Şunu koydum. Olmadı. <laughs> Çok alakasız oldu. İkisinin yerini değiştirsem, onu oraya koysam, bunu buraya, bir de öyle deneyeyim. Bakalım çıkıp bulacağız bir şey ya. Ne olursa olsun o yeşilin burada olması gerekiyor gibi geldi gözüme. Şimdilik böyle bırakacağım. Hani gözüm alışacak mı acaba, hoşuma gidecek mi diye. Ama sonrasında değiştireceğim gibi. Çünkü bu çiçek gerçekten orada daha iyi, daha köşede daha böyle bir dolu dolu gör çeviriyorum ya, yok geri koyacağım. Son olarak bunu burada <laughs> tutmaya karar verdim. Buraya bunu aldım ama dediğim gibi şurası çok küçük gözüküyor. Kısa gözüküyor yani daha doğrusu. Şurayı daha uzatacak bir çiçek, vazo tarzı bir şey almam lazım. Siyah oluşundan da çok emin değilim. Zaten buna koyacak başka bir yerim var aslında. Böyle bırakıyorum şimdi. Böyle Target'ta bazen birkaç <laughs> ayda bir yeni vazolar, yeni bilmemler falan geliyor. Bunu o zaman değiştireceğim ama şimdilik bu şekilde. Burada da e, şey Ulta Beauty'den paketim geldi. Onunla aslında dur ya yüzümü göstereyim. Videoyu yüklemeden telefonumda hafıza e, kalmadığı için yeni videoyu çekemiyorum. Daha şey videosu falan var. Doğum günü videosu falan var. O kadar çok video çektim ki e, bir şey almam lazım. Onu aldıktan sonra büyük ihtimal daha rahat videoları düzenleyebileceğim. Bugün Haziran'ın Biri herhalde. Biri mi ikisi mi ne? Biri biri. Bugün Haziran'ın biri. Ben yirmi beş Nisan'dan daha video çekti, video çektiğimi atacağım yani, öyle söyleyeyim. Son olarak bir şey daha göstermek istiyorum. Şey, doğum günü değil ya, baby shower videosunda göstermiştim. Böyle bir sürü e, duvar şeyi almıştım. Ve bunlar tuvaletteydi. Aşağı katın tuvaletindeydi. Onların hepsini çıkarttım. Ee, birkaç tane daha şöyle bir poster falan. Bunlar çok ucuz. <laughs> Çok komik bir rakam aldığım posterler yani. Onu bu odadaki şu duvara koymak istiyorum. Burası çok boş gözüküyor. Çok ee, ciddi boş gözüküyor yani. Onu buraya koyacağım ama videoyu burada kesiyorum. Tekrar yüzümü göstereyim. Bu videoyu burada kesiyorum ki e, yükleyebileyim ve diğer videoları düzenleyebilmek için yerim olsun. Ama bir sonraki videoda bunları takılmış halini, <laughs> duvardaki halini çekeceğim. Bir de alt katta birkaç bir şey yaptım. Onları falan da göstereceğim. Öyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.